Yalnız bak ben size onu söyledim bilmiyorum. Orada diyecektim, unuttum onu. Ya şu ayrı bir minyatür domates. Bir de burada şeftali domatesi dediğimiz. Bunlar değişik çeşitlerdeki domatesler. Bakın şu ayrı bir cins. Siyah, sarı, turuncu, küçük, büyük, orta, yani o kadar çok çeşit var ki. Şu anda e, mevcut üç dört tane şeyden elde ettiğimiz tohumlar. Burada lima fasulyesi, değişik e, dom, bombay fasulyesi, ondan sonra değişik isimlerde yöresel isimler konmuş fasulyeler mevcut bunlar. yirmi seneye yakın bu tohum peşinde koştum. İlk başladığım şey çocukluğumdaki domatesin tadı diye ondan çıktık. Şimdi e, üç yüz dört yüz belki beş yüz tam sayamadığım kadar domates çeşidim var. Fasulye, barbunya, börülce çeşitlerim var. Biber, patlıcan çeşitlerim var. Buradaki önemli olan şey şu. Ben çok yer gezdim, gezebildiğim kadar ve araştırdığım tek şey eski atalık tohum. Benim için en önemli şey o. Yani tekrar tohumdan tohum elde edebileceğimiz, yani aynı ürünü elde edebileceğimiz şeylere biz atalık tohum diyoruz. Bu bizim atamız veya bir Bulgaristan'daki bir vatandaşın atası, Kanada'daki bir vatandaşın atası aynı. Biz önemli olan tohumun evrenselliğini düşünüyoruz. Yani bin, bin civarında, binin üzerinde tohum çeşidi vardır. Zaten sadece domatesler üç yüz dört yüz civarı yanılmıyorsam. Hani biberler, hani patlıcanlar, hani kabaklar, salatalıklar, fasulyeler, barbunyalar, börülceler ve bunları elimden geldiğince her sene dönüşümlü ekmeye çalışıyorum. Burada en önemli şey bir, atalık tohum bağımsızlıktır. Atalık tohum sağlıktır. Atalık tohum özgürlüktür. İnsanlar her zaman için her şeye yatırım yapıyorlar da, mal canın yongası diyorlar, mala yatırım yapıyorlar da esas cana yatırım yapan yok. Gıdada, gıdada eğer gıdalarınız sağlıklı ise ilaçlara hiçbir zaman için gerek kalmayacaktır. Ama gıdalarınız sağlıklı değilse ilaçların da size çok fazla bir faydası olmayacaktır. Geçiştirecek veya sizi oyalayacaktır. Aslında iş şuradan başladı. Sanayileşme, endüstrileşme ve, ve sanayi, e, bazı şeylerde kolaylık. Buradan başladı ama buradan sonra iş değişti, amaçları, şeyleri. İşin içine ideolojik şeyler de girdi. Mesela domates toplandığında bazı domateslerin sapı hemen kopmaz. Bu domatesi makinelerle toplamak istediler.
O domatesler birbirini zedelediği için o sapının kopması, kopması için, sapından kopması için bazı genetik düzenlemeler yaptılar. Ama o genetik düzenleme başka şeyleri getirdi ortaya. Yani getirenin neyi götürdüğüne hiç baktığımız yok. Şimdi o tohumlar, o tohumlar bir, neden şey hibrit oluyor? Amaç var. Neden işlerinde genleri değiştiriliyor? Amaçlar var. Neden e, e, hatta içinde e, onları yetiştirilen seralardaki arıların bile dışarıdan geldiği söyleniyor. Ve arıların bile yetmiş beş günlük ömrünün olduğunu duydum. Araştıramadım ne derece doğru mu. Her seferinde arı da almak zorundasınız, tohum da almak zorundasınız. Şimdi önümüzdeki yıllarda bu tohum çok stratejik bir ürün olacak. Bu bunu elinde iyice tutan e, ülkeler daha şey yapacak, yani birçok şeye hakim olacaklar. Şimdi ben size İstanbul'un Çengelköy salatalığı diye bir salatalığı vardır. altı ay İstanbul'da kaldım. Oralarda araştırdım. Çengelköy salatalığının orijinali yok. Zamanında Hollanda'ya gitmiş. Hollanda'dan geliyor. Bizim Çengelköy salatalığın tohumu Hollanda'dan geliyor. Yani bu aslında çok üzücü bir şey. on beş ton yerine on ton alırsınız veya beş ton alırsınız ama sağlığı da alırsınız. on beş ton aldıktan sonra sağlık da elden gidiyorsa onun o aradaki fark ne işe yarar? Hiç kimseye yaramaz. O biraz da o önemli. Bir de üstelik ya biz bu kendi tohumlarımızı madem bu tür genetik değişiklikler yapabiliyor, biz kendi tohumlarımız üzerinde kendimiz sadece şeye değişiklik, e, yani tohumun hani özelleştirilmesine, nasıl diyeyim, daha standart hale getirilmesi için niye biz bunu yapıp da kendi tohumumuzu şey yapmıyoruz? Yarın öbür gün herhangi bir stratejik bir durumda İsrail tohum vermiyorum dese ne yapacağız? Nerede bizim atalık tohumlarımız da yok doğru dürüst ortada? Çünkü ben ve benim gibi biz Türkiye çapında böyle belli insanlarız. Biz bunları şey yapıyoruz. Bir de bazı yerlerde ufak tefek bazı arkadaşlarımız küçük bahçelerde, hatta evlerin balkonundaki saksıda bile bir şeyler yetiştirmeye çalışanlar var. Benim elimdeki şimdi şu biberin tescilini yaptırabilmem için çok büyük masraf gerekli. Ben bunu nasıl yapabilirim? Bunu, bunu yap- yapabilecek şey tek şey devlettir. Geçmişten geleceğe bağlanması için tek köprü tohumdur. Yani tohum çok önemlidir ama ben yeteri kadar önem verildiğini sanmıyorum.
Buldan'ın kır patlıcanı. Bunu e, ben orada gördüm. Buldancı var. Siyah domates. Bunu artık siyah çeri diye geçiyoruz. Sırık domatestir. Yeşil çizgili, bak şu şekilde orijinali bu. Yeşil çizgili topan patlıcan. Tohumluk olunca böyle sarıya doğru geçiyor. Renk değişimi oluyor. Bu da çizgili Togo patlıcanı. Domateslerin yarısı. Diğerleri yani bir bu kadar daha fazlası vardır da.